Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size şu güzelliklerden merhaba demek istedim. Doğadaki, doğada olan videoları çok sevdiğiniz için arkadaşlar, bir gelmişken tarlamıza bir tane video çekeyim dedim arkadaşlar. Bu şekilde gelincikler de olmuş. Maşallah ya Rabbi. Şu an bu, buranın kokusunu keşke size gönderebilseydim arkadaşlar. Mis gibi oksijen kokuyor. Arkadaşlar papatyaların güzelliğine bakar mısınız ya, maşallah ya. Ne kadar güzeller. Allah'ım ne güzel şeyler yaratıyorsun ya Rabbi. Şöyle göstereyim. Herkes bu manzaraya hasret kaldı biliyorum arkadaşlar. O yüzden böyle çekim, böyle de izlerseniz gitmiş gibi olursunuz inşallah. Bu şekilde. Biraz ilerleyelim böyle. Şurada da sarı çiçeklerimiz var. Şöyle yakından da göstereyim. Arkadaşlar bu yapraklarıyla şöyle göstereyim. Şu yapraklarıyla sarma sarılıyor ve tadı da gerçekten o kadar güzel oluyor ki. Arapça buna hardal diyoruz. Görünmüyor, böyle göstereyim. Tadı da efsane oluyor. Sarımsakla yapılıyor. Çok harika bir tadı oluyor arkadaşlar. Şu su da yerin altından çıkıyor arkadaşlar. Tertemiz maşallah. Bu şekilde. Susun.
Bozdu arkadaşlar. Şu an eve geri dönüyoruz. Yağmur geldi gelecek. Yine de böyle gider ayak bir video çekeyim. Geldiğimiz zaman güneşliydi. Şimdi de fırtına çıktı. Yağmur yağmak üzere. Bahar. Baharda genelde öyle oluyor. Bir anda güneş, bir anda yağmur.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.